Eski, çok eski olan hükümet binası yıkıldı. Hükümet binası yerleşkesi içerisinde olan öğretmen evi, Halk Eğitim Müdürlüğü falan vardı. Bu yeni bir başka amaçla kullanılmış, Halk Eğitim Merkezi olarak yapılmış binaya oradaki hükümet binası taşınacak geçici olarak, yenisi yapılacak. Buradaki en önemli sorun ise diğerlerinin şeyleri var ama öğretmen evi için alınmış, vatandaştan satın alınmış bir arsamız var. Buraya öğretmen evi şu anda yapılamıyor. Öğretmen evi tabii ki bu yeni bina yapılırken öğretmen evi ve hükümet binasının yeri yıkılacak. Burada çok büyük bir boşluk olacak. Bizim öğrendiğimize göre de 2021'de zaten yok, 2022'nin de yatırım programında öğretmen evinin yapılmaması Gürün'de çok ciddi anlamda bir şey doğuracak. Biliyorsunuz Gürün'de 60 tane köyümüz var. Orada işte devletin görevleri, memurları veya işte Gürün bir yol geçiş güzergahı içerisinde sürekli öyle bir konaklamaya ihtiyacımız olacak.